Bize biraz bahseder misiniz Külhan Beylerinden?
Ya şimdi Külhan Beyleri herkes çekinen kişilerdi. Kabadayı derdik yani onlara. Bir omuzu yüksekte gider şeyle, bir omuzu aşağıda, ayaklar sallanır, vişne rengi kundura giyerler, ökçesi yatık filan, yüksek topuk gibi bir şeylerle böyle bir şey oldu mu ona buna bulaşırlardı. Onun için herkes çekinirdi. Yani e, korkulacak kişilerdi.
İsimlerini hatırlıyor musunuz Külhan Beylerinin?
He?
Ad, adlarını hatırlıyor musunuz? Adları var.
Hatırlıyorum ya Külhan Bey'i. E, tabii şimdi e, mesela avukat vardı Hasan Bey. Onun oğlu John Ziya derlerdi. Bak avukatın oğlu ha, ama bozulmuş işte kafayı o şeye. E, John Ziya. Asıl ya kitapta yazdım da şimdi işte yani ismini bir o aklıma geldi şu an. John Ziya. Çıkaramayacağım bak şimdi şu anda.